Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PK XD çekeceğiz arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ben de biliyorum. Arkadaşlar bu oyunda şey oluyor. Türkler Roblox kapandığından beri Türkler hep bu oyunda arkadaşlar. Ben de Roblox kapandığından beri bu oyunu oynuyorum. Bayağı bir geliştim, böyle karakter yaptım falan arkadaşlar. Ama aslında ben daha yeni başlıyorum ve böyle karakterler yapmayı başardım. Eskiden zaten arkadaşlar ben bu oyunu oynuyordum ve kendi hesabıma girmeye başardım bu oyunda arkadaşlar. Ama Roblox'u kendi hesabıma şifremi falan giriyorum, hata falan veriyor. O yüzden Roblox ve VPN'i sildim. Bu oyunu yükledim, zaten tabletimde bayağı bir oyun var. Şimdi bu oyunu yükledim arkadaşlar. Bu oyunu da çekeceğiz arkadaşlar. Bu oyunun devamı gelecek ve Minecraft'ın da devamı gelecek arkadaşlar. Hiç onları da unutmayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunumuza başladım. Şimdi ben ilk önce burada doğdum. School, yani high school, yani lise galiba oluyor. Lise galiba oluyor. Ben şöyle bir tane karakter yaptım bu arada. Bu oyunda arkadaşlar şey olacak. Şöyle ben bisiklet aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir tane bisiklet böyle böyle hız yapabiliyor arkadaşlar. Böyle bir burada görevler var, bakın arkadaşlar. Burada görevler var arkadaşlar. Ben burada görevlerin hepsini bitirdikten sonra bana böyle bir şey verdi arkadaşlar. Bisiklet verdi. Şimdi tekrardan başlıyorum. Böyle para falan veriyor bize. Şimdi şöyle her görevde böyle şey, böyle oyunda geçirdiğiniz saatler boyunca yani size para veriyor. Ben de öyle arkadaşlar. Şu an saatler boyunca geçiriyorum. Gerçekten iyi bir oyun arkadaşlar. Şimdi bizim ilk gideceğimiz, bence ilk beğeneceğiniz yer bu high school, lise. Liseyi çok beğeneceksiniz. Bir sürü insan var. Kalabalık. Ve arkadaşlar çok beğeneceksiniz. Neden? Çünkü orada sorular da, bakın burada sorular da yapabiliyorsunuz. Bir dakika. Bakın bu arada arkadaşlar ben avatarımı göstereyim. Şöyle bir tane avatarla falan yaptım. Şöyle yürüyüş gelmiş oyuna. Yeni yürüyüşler. Şöyle göstereyim avatarımı. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar, şimdi soruları yapabiliyorsun. Bakın burada şuna basayım. Burada sorular var arkadaşlar. 5 5 şey neydi ya? Neyse. 13 5 daha 13 5 daha 1 18 lira arkadaşlar. 6'dan 2 çıkarsa arkadaşlar 1 2 4 4 kalır zaten. 15 artı 8 23 kalır arkadaşlar. 5 5 artı 2 1 7. Bunların hepsi çözebiliriz.
34. Evet. 16'dan 6 çıktı, bir 10 kaldı. Ya oğlum bu çok kolay ki, 17 tabii. 6. Çok kolay soruları var bu arada. 24. 28. Ay 38. Bitti. Bitti, çık. Evet arkadaşlar, böyle sorular da yapabiliyorsunuz bu arada. Bak çıkartma açtım ben şu an. Bunu yaparak arkadaşlar. Şöyle bakın, burada kantinimiz var. Böyle kantin var burada. Yemek alabiliyoruz. Mesela burada hamburger var. Hamburgerimi aldım. Yiyebiliyoruz. Şöyle bisikleti gezelim arkadaşlar. Kendime göre yakışıklı yapayım. Uy. Bisikletle geziyor. Bunun bisikletin bu kadar hızı var mıydı ya? Anlamıyorum ama şu an bu oyuna çok bayağı bir gelişmiş adamlar var. Bakın karakterini de böyle yapmışlar. Benim karakterim bence sizin karakterinizden daha iyi. Oğlum bu karakter ne lan? Bu bence bu karakter iyi. Bu karakterin aynısını yaparım. Ben çaldım bu karakteri. Şaka karakter. O adamdan karakteri bu çalmadım. Bak şu bu karakteri ben kendim yaptım. Bakın şöyle gözleri de var. Bakın böyle gözleri kırpıyor. Çok güzel. Adımı da Star koydum. Star yani Rockstar yani müzik starları, öyle bir şey koydum adımı da. Güzel bir şey olsun diye. Şöyle gezeyim biraz, sesi açalım. O kadar değil. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız acaba bilmiyorum ama. Oğlum bir dakika. Bir yerden öpme sesi geliyor arkadaşlar. Bir yerden öpme sesi geliyor. Buradan mı? Bir yerden öpme sesi geliyor ya. Acaba nereden geliyor? Oğlum bir yerden böyle öpme sesleri geliyor. Ben tırstım. Bu da futbol yerimiz. Ben gireyim mi? Gireyim. Arkadaşlar burada futbol yerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi futbol yer var. Burada futbol. Ben yokken arkadaşlar 4-5 yapmışlar. 5'e 4 yapmışlar. Yani 5-4 yapmışlar. 4-5 değil de 5-4 yapmışlar. Neyse. Ben gideyim şöyle.
Bu arada arkadaşlar saçım nasıl olmuş? Saçım beyaza, yani beyaz değil, gri falan, altına şey pembe yaptım. Bu ne lan? Bu Enes Batur'a benziyor ki. Enes Batur kaza. Bak Enes Batur kaza yapacağım şimdi. Enes Batur kazası. Enes Batur kazası. Oo. Ne yapıyorsunuz lan? Buradan geliyormuş öpme sesleri. 2 artı 2 4 tabii ki de. A. Nerede bu 4? Heh, burada. İşte. Bu daha iyi. Heh. Gerçekten çok iyi bir vakit geçiriyorum arkadaşlarımla. Bu adam her yerde dans ediyor. Hocam bu adam kime şey yapmış? Ben de öyle dans edebilirim. Ben de öyle dans edeceğim. Ben de böyle dans ederim. Bu ne lan? Çok ses var. Biraz ses kısalım. Tamam, çok fazla, çok ses var. Hah, tamam. Arkadaşlar böyle bir tane adam dans ediyor burada. Ben oturacağım buraya. Oturamıyorum. Oturdum. Ben öğretmeninizim. Bana saygı duyacaksınız. Ay saygı değil de bana şey yapmayacaksınız. Bakın arkamda da ne var. Neyse. Oğlum buradan öpme sesleri geliyor. Ne oluyor? Zeyno. Bakın ben Zeynep. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk buldum. Ben Zeynep yazıyor. Bir de Ece Perfect 1. Arkadaşlar bir tane Türk bulabildik. Benim zaten arkadaşlarım var. Hepsi de kız. Bu oyunda bir sürü kız var ya.
Bunların ikisini de kabul ettim ama bir daha kabul ettim de. Oğlum ne oluyor? Ben şu oyuna gireceğim. Arkadaşlar bir anda çok kötü şeyler oldu. Arkadaşlar bir anda oyundan çıktı. Ne oluyor? Anlayamadık. Evet arkadaşlar 9 dakika geçirdik burada. Bence gidelim artık, şöyle gezelim ya. Değil mi? Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya 1K like bekliyorum. Lütfen 1K like ulaşırsak vallahi çok iyi şeyler olur ya. Benim yürüyüşüm neden değişik duruyor? Benim yürüyüşüm her bir yere girdiğimde böyle. Ben bunu istiyorum. Heh, tamam. Şöyle arkadaşlar hospital var yani şey, alışveriş mi? Alışverişe gidelim bakalım orası ne kadar kalabalık. Orası bence daha fazla kalabalıktır çünkü alışveriş yazıyor. Koş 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 koş, alışverişe gidiyoruz. Alışveriş yani markete gidiyoruz. Burada da arkadaşlar hastane var. Sonra hastaneye gideriz. Yok burada falan kimse yok yani. Ben gidiyorum. Hasta yeri var galiba. Şöyle avatara gidelim. Oğlum şu tam kaydediyorum, kaydettim. Hadi kaydettim, bana ne? Kaydettim. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Kesin burada birileri vardır ya. Kesin vardır. Biliyordum var, biliyordum. Ben niye buraya girdim? Ben şöyle avatara gireceğim ya. Şu yürüyüşümü değiştirmez misiniz? Bak ağlamayın, bende bu var. Sıfır ateş. Şaka. Bu ne lan? Oğlum burada, oğlum orada bebek var. Perfect of love. Ben gidiyorum. Bence çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim bu arada arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar için de yani bence güzel bir oyun yani oynamaya devam edin. Bu oyuna güncellemeler gelmiş. Ben kaçırmışım zaten. Oynamadım çünkü eskiden indirmiştim, kötüydü. Şimdi bir sürü güncelleme gelmiş, daha iyi. Şimdi arkadaşlar bu güncellemeler sayesinde oyun daha iyi oldu bence. Ve böyle karakterler de oldu, daha iyi oldu bence. Benim hoşuma gidiyor böyle bir tane oyun ya. Bence güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle gene liseye gidiyoruz. Neden liseye gidiyoruz biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar hiç yani bu oyunda sadece bu kadar kişiler var. Yani bütün hepsi de burada takılıyor. Ben de burada takılıyorum bazen. Ve size gösteriyorum işte takıldığım yerleri arkadaşlar. Burada basketbol sahası var. Basketbol sahasını size göstermeyi unuttum. Çünkü görmüyorum. Ben de onu göremedim. O kadar 5-4 olmuş. Ya da bunlar bot şeyi.
En çok mutfakta takılıyorlar ya. Yani şeyde, kantinde takılıyorlar. Oğlum bunları nereden alıyorsunuz ya? Ben adam. Ben de istiyorum. Oha, adamın saçına bak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu videoya 1K like bekliyorum ve abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen bayağı bir görüntüleme olsun ve lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi bay bay.